Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi birazcık da e, dünün yaralarını sarmaya başladı. Dün vade kapanış son günüydü. Burada bazı e, kontratlar İş Bankası ve Bankof tarafından bu ay vadeye taşındı. Kasım vadeye taşınmış görünüyor. Evet, e, aslında aya güzel bir başlangıç yaptık ama inşallah kapanışımız güzel olur. Kapanış güzel olsun. yüzde sıfır nokta seksenlik yükseliş var şu anda. Özellikle dün satışlarda BİM üzerinden satışlar çok daha keskin, çok daha fazlaydı. yüzde dört buçukluk BİM üzerinden bir satış yaptılar. Tabi burada da e, vade sonu olduğu için kapanış yapmak isteyenler e, spot tarafta mal satmış veya long olanlar spot tarafta mal satmış olabilir. Şöyle e, halka arz hisselerine baktığımızda e, BİM binde hafif bir artı görüyoruz. iki yüz altmış sekiz bin lot alıcılı, iki yüz seksen iki bin lot da satıcılı. Alan kurumlar, alan ve satan kurumlara bakmak istediğimizde buradan kim var? İş Bankası on altı bin lot, Global on beş bin lot almış. Satan Ziraat yirmi bin lot satmış. Durukan Şekerleme dün tavandı. Bugün yüzde dört ekside. Çok sert hareketler var gerçekten. bir milyon doksan bin lot alıcılı, bir milyon altı yüz elli bin lot da satıcılı. E, bu da hala da tahtanın oturmadığını gösteriyor. İş Bankası altı yüz yetmiş iki bin lot almış. Satan da Osmanlı bir nokta bir milyon lot satmış. Bankof'ta satıcılı yedi yüz altmış bin lotla. Cem Zeytin'e bakalım. bir milyon sekiz yüz bin lot alıcılı, bir milyon sekiz yüz bin lot satıcılı. Şeker iki yüz bin lot almış. Satan Bankof dört yüz yetmiş dört bin lot satmış. Özata Denizciliğe bakalım. seksen bin lot alıcılı, iki yüz on yedi bin lot da satıcılı. Garanti on sekiz bin lot almış. Gedik on üç bin lot. Satan Yapı Kredi kırk iki bin lot. Bankof'ta yirmi beş bin lot satmış. A H E S Gayrimenkul'e bakalım. üç yüz kırk beş bin lot alıcılı, üç yüz otuz yedi bin lot da satıcılı. A L B otuz altı bin lot almış. Bankof yüz bin lot satmış. Gündoğdu Gıda yüzde bir nokta altı eksi de kırk bir bin lot alıcılı, iki yüz bin lot satıcılı. Garanti altmış bir bin lot almış. Deniz'de otuz bir bin lot satmış. Bankof'ta yirmi iki bin lot da satıcılı burada. Kıraç Galvaniz hafif bir artısı var. üç yüz on sekiz bin lot alıcılı, iki yüz yetmiş dört bin lot satıcılı. Bankof seksen iki bin lot almış. Yatırım Finansman yüz yirmi üç bin lot satmış. Bahadır Kimya yüz dört bin lot alıcılı, yüz dokuz bin lot satıcılı. Garanti yirmi bir bin lot almış. Bankof otuz dokuz bin lot satmış burada. D C D Trading yüz dokuz bin lot alıcılı, yüz on altı bin lot satıcılı. Alan Ziraat on dokuz bin lot almış. Yapı Kredi otuz altı bin, Bankof'ta on bir bin lot satmış. Efor Çay dört nokta yedi milyon lot alıcılı, iki yüz on altı bin lot da satıcılı. Halk Bankası üç yüz seksen bin lot almış. Philip beş yüz otuz bin lot satmış Efor Çay'da. Seymen Kardeşler Gıda elli dört bin lot alıcılı, iki yüz otuz altı bin lot satıcılı. Gedik kırk altı bin lot almış. Bankof kırk beş bin lot satmış.
Horoz Lojistik'e bakalım. elli bin lot alıcılı, yüz kırk bin lot satıcılı. A bir Kapital yirmi bir bin lot almış. Yapı Kredi on dört bin lot satmış. Yiğit Akü'ye bakalım. Yiğit Akü'de de iki yüz bin lot alıcılı, altı yüz bin lot satıcılı. İş Bankası yüz yirmi yedi bin lot almış. Bankof'ta üç yüz kırk beş bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda yüz altmış beş bin lot alıcılı, yüz kırk bin lot satıcılı. Info yüz yetmiş üç bin lot almış. Kolendi yüz altmış bin lot satmış. Bankof'ta otuz dört bin lotta satıcılı. Özyaşar Tel yüzde iki artıda iki yüz kırk altı bin lot alıcılı, dört yüz yetmiş dört bin lot satıcılı. Bankof kırk dört bin lot almış. A bir Kapital elli bin lot satmış. Onur Yüksek Teknoloji yüzde üç buçuk artıda yüz on dört bin lot alıcılı, üç yüz otuz bin lot satıcılı. İş Bankası elli bin lot almış. Akbank otuz bin lot, Bankof'ta otuz bin lot satmış burada. Hareket projeye bakalım. yüz otuz bin lot alıcılı, dört yüz on üç bin lot satıcılı. Şöyle bir haber mi var burada? Ee, herhangi bir haber var mı? Şuraya bir bakalım. on elli dörtte gelen bir haber. Herhangi bir çok da önemli bir haber söz konusu değil açıkçası. Hareket proje tarafında. Alan Info almış altmış beş bin lot. Bankof yüz yirmi altı bin lot satmış Hareket projede. Altınay Savunma yüzde dört artıda dört yüz elli bin lot alıcılı, sekiz yüz elli sekiz bin lot satıcılı. Bankof iki yüz kırk bin lot almış. Info iki yüz dört bin lot satmış. Koç M T yüzde dört buçuk eksi bir buçuk milyon lot alıcılı, yedi yüz yirmi yedi bin lot satıcılı. Marbaş sekiz yüz otuz bin lot almış. Bankof iki nokta dört milyon lot satmış. Koton'a bakalım. yüz dokuz bin lot alıcılı, altı yüz doksan bin lot satıcılı. Bulls Yatırım iki yüz seksen bin lot almış. İş Bankası üç yüz altmış bin lot, Bankof'ta yüz otuz bin lot satmış Koton'da. Lila kağıda bakalım. iki yüz on bin lot alıcılı, üç yüz on üç bin lot satıcılı. A bir Kapital yetmiş yedi bin lot almış. Gedik otuz üç bin lot satmış burada. Odine'ye bakalım. seksen üç otuz beş. dört yüz seksen bin lot alıcılı, beş yüz otuz dört bin lot satıcılı. T E B almış yüz yirmi bin lot. Ahlatçı yüz doksan dört bin lot satmış Odin Teknoloji'de. Oba Makarna bir milyon lot alıcılı, üç yüz yetmiş sekiz bin lot satıcılı. Bulls Yatırım yüz dört bin lot almış. Bankof yüz elli altı bin lot satmış. Alves Kablo yüz kırk bin lot alıcılı, iki yüz doksan beş bin lot satıcılı. Q N B kırk bin lot almış. Bankof yüz yirmi altı bin lot satmış. Burada Limak Çimento üç yüz altmış beş bin lot alıcılı, altı yüz seksen altı bin lot satıcılı. Deniz iki yüz yedi bin lot almış. Ahlatçı da iki yüz bin lot satmış. Evet, Pasifik Teknoloji aslında birkaç kez tavan oldu ve tavanı da bozdu, onu söyleyelim. Sabah zaten hızlı bir şekilde tavan olmuştu. Açılışta tavan, e, fiyattaydı. Ama daha sonra, e, birkaç kez tavan oldu ve tavanı da bozdu, onu söyleyelim. beş yüz yetmiş yedi bin lot alıcılı, dört yüz elli bin lot satıcılı.
Alan kim? Bankof dört yüz otuz dört bin lot, Info elli bin lot almış. Satan da Halk Bankası üç yüz otuz üç bin lot, Deniz'de kırk sekiz bin lot satmış. Yine dün akşam gelen haberle beraber bugün de yüzde sekizlik pozitif bir etki var. Pasifik Teknoloji Bağlı Ortaklığı Titra, Titra Teknoloji Savunma Sanayi Başkanlığı ile Alpin iki insansız hava helikopter tedarikine ilişkin insansız helikopter tedarikine ilişkin sözleşme görüşmelerine başlandı. Tabi bu Alpin iki yeni, onu da söyleyelim. Daha önceki Alpin'di. Bu seferki Alpin iki. Onu da söylemekte fayda var. Borşeker'e bakalım. Borşeker'de hafif eksi doksan dört bin lot alıcılı, iki yüz on bin lot satıcılı. İş Bankası otuz iki bin lot almış. T E P'de otuz bin lot satmış. Reeder'a bakalım. seksen altı, sekiz yüz altmış bin lot alıcılı, dokuz yüz elli bin lot satıcılı. A bir Kapital iki yüz yirmi beş bin lot almış. Bankof'ta üç yüz yetmiş bin lot satmış burada. Miatek'e bakalım. Miatek'te durum nasıl? Ee, üç yüz seksen bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot da satıcılı. Kuzeyboru'ya bakalım. doksan iki bin lot alıcılı, beş yüz doksan dört bin lot satıcılı. Garanti otuz yedi bin lot almış. Ziraat yirmi yedi bin, Bankof yirmi altı bin lot satmış burada. Ekos'a bakalım. yüz on beş bin lot alıcılı, iki yüz kırk dokuz bin lot satıcılı. Philip yirmi altı bin lot almış. Bankof kırk bin lot satmış Ekos'ta. Agrot'a bakalım. Agrot'ta yedi yüz yirmi bin lot alıcılı, iki nokta üç milyon lot satıcılı. Yapı Kredi üç yüz doksan bin lot almış. Ziraat iki yüz altmış sekiz bin lot satmış. Tarkim ve Hatsan'da da bir hareket var. Onlara da bakalım. Tarkim tarafında yirmi üç bin lot alıcılı, yetmiş altı bin lot satıcılı. Alan Bankof almış yirmi bin lot. Marbaş'ta yüz on bin lot. Satan Vakıf sekiz bin lot satmış. Hatsan'a bakalım. Hatsan'da doksan bin lot alıcılı, üç yüz on dört bin lot satıcılı. Q N B elli yedi bin lot almış. Vakıf'ta kırk beş bin lot satmış. Bankof'ta satıcılı burada. Şöyle bir işlem hacimlerine bir bakalım. Kimler almış, kimler satmış aracı kurumu işlem hacimlerinde. Bankof'un alıcısı var. Dün e, çok büyük satışı vardı Bankof'un biliyorsunuz. Bugün de beş yüz seksen beş milyon alımla, Garanti iki yüz otuz dört milyon, Ziraat iki yüz otuz milyon alımla başlamış. Satan kim? Deniz üç yüz altmış milyon, Yapı Kredi iki yüz altmış milyon, Info yüz altmış milyon satışla devam ediyor güne. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar arkadaşlar.